Herkese merhaba. Bugün Rarible Coin hakkında konuşacağız. Bilgi vereceğiz. Tabii ki bilgi vermeden önce kendi yorumumu eklemek istiyorum. Öncelikle benim NFT'lere karşı büyük bir ilgim var. NFT'lerin çok daha hayatımıza entegre, çok daha hayatımızı etkileyecek boyutlara geleceğini düşünüyorum. Bundan dolayı da NFT ile ilgili olan coinler de ilgimi çekiyor tabii ki de. Baktığımız zaman coin'e şu an 10-11 dolar civarlarında ve arzı da şu an sürülen arzı, dolaşan arzı da 5 milyon kadar, yani oldukça düşük. 400 500. sıralarda şu an. Bakalım gün geçtikçe nasıl değer kazanacağını hep birlikte göreceğiz. Dilerseniz Rarible nedir ondan bahsedelim biraz. Rarible protokolle aktif olarak etkileşime giren, kullanıcıları güçlendirmek için Rari belirtecini kullanan yaratıcı merkezli bir NFT pazar yeri ve yayınlama platformudur. Rarible platformundaki kullanıcılar sanat eserleri, oyun öğeleri ve daha fazlası gibi benzersiz dijital öğeler için kolayca değiştirilebilir olmayan jetonlar, NFT'ler oluşturabilir. Platform kullanıcılarına sorunsuz ve kolay bir kullanım deneyimi oluşturmak için farklı kategoriler kullanarak filtrelenen ve sıralanan tam özellikli bir pazar sunar. Rarible pazarında herkes NFT oluşturabilir ve gönderebilir. Rari belirteci, aktif kullanıcıları ödüllendirmek ve protokolün yönetimine katılmak için kullanıldığı platformun temel direğidir. Rarible, NFT'lerle çok az deneyimi olan veya hiç deneyimi olmayanlar için erişilebilir olmasını sağlayan son derece basit bir işlemle NFT'ler oluşturmak veya üretmek için kullanılır. Sanatçıların ve yaratıcıların dijital ürünlerini giriş engelleri olmadan oluşturmalarına ve satmalarına olanak tanırken blok zinciri teknolojisinin sağladığı güvenlikten yararlanmaya devam ediyor. Rarible platformu ve protokolü, yönetişim tekliflerine oy vermekle görevli Rari sahipleri tarafından yönetilen özerk bir ekosistemdir. Zamanla Rarible tamamen ademi merkeziyetçi bir organizasyon yani DAO yapısına geçmeyi planlıyor. Videomuz bu kadardı. Herkese iyi günler diliyorum.